Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde artık hacimlere giriş yapacağız demiştik. Ee, karenin hacmi, üçgen prizmanın hacmi, yani prizmaların hacmine giriş yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar e, tanımları yazabilirsiniz defterinize. Çünkü bu tanımlar önemli. Arkadaşlar bütün e, prizmalarda hani üçgen olsun, dikdörtgen olsun, ne bileyim altıgen olsun hiç fark etmiyor şekiller. Prizmalarda hacim şöyle bulunur. Taban alanını, şeklin tabanının, bunun tabanı neresi? Burası. Şuranın alanını bulacağız biz. Buranın alanı neymiş şu an mesela? A çarpı B. Bundan kaç tane var? Üst üste C kadar var. Yani taban alanı çarpı yükseklik bize arkadaşlar hacimi vermiş olacak. Taban alanı zaten şeklin tabanı, şeklin alanı. Eğer üçgense üçgen alanı, dörtgense dörtgen alanı. Yükseklik, yani şunun gibi düşünebilirsiniz. Elimde şundan alayım bir tane. Arkadaşlar şu mesela <clears throat> üç boyutlu şekil. Bakın genişliği var, yüksekliği var, arkaya doğru bir uzunluğu var. Hani bunun şöyle bir tanesini alayım. Bu tabanı olsun. Şöyle yan göstereyim size. Tabanı uzun kenar çarpı kısa kenar. Tabanını bulduk. Bundan üst üste sallıyorum beş yüz tane olduğunu düşünün. Üst üste koydunuz. Bu artık bunun hacmi. Bunun hani bu odayı doldurduğumuz gibi düşünün. En alttaki tabanda buradaki taban alanıyla bundan üst üste bakın şu artık şu C'miz oluyor bizim. İşte diyorum sallıyorum yüz tane olsun. Taban alanını buldum. Üst üste yüz tane de koydum bundan. Yani artık e, buradaki gördüğünüz gibi içi tamamen dolmuş oldu. Yani biz bu odanın içine su dolduracaksak e, onun gibi yani taban alanı çarpı yüksekliğini çarparsak odanın ne kadar e, su alacağını bulmuş olabiliriz. Yani hacmini bulmuş olabiliriz bunun gibi. Bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi tüm e, prizmalarda hacim taban alanı çarpı yükseklik. Yükseklik olacak. Hani bir uzunluk olmayacak. Bu tabana dik gelen, bakın burası dik doksan derece. Tabana dik gelen uzunluk bizim yüksekliğimiz olmuş olacak. Dikdörtgenler prizmasının hacmi, dikdörtgenler neydi arkadaşlar? Üç kenarı birbirinden farklıydı. Bakın A, B ve C. Üçü birbirinden farklı. Taban alanı ne? A çarpı B değil mi? Taban alanı şurası A çarpı B. Yükseklik ne? C. Demek ki hacim A çarpı B çarpı C dikdörtgenler prizmasında bulunur. Arkadaşlar kare prizmada e, yine tabanın alanı bulalım. Tabanı kare olacağı için ne? A çarpı A değil mi? A kare yani. A ile A'nın çarpı A, A kare. Bir de yükseklik var. Taban alanı bundan H tane varmış. Çarpı yükseklik. Bu da bunun Hacmi olmuş oldu. Küpün hacmi arkadaşlar, küpü biliyoruz hepimiz. Tüm ayrıtları birbirine eşit. A, A ve A. Bunun hacmini nasıl bulacağız? Bakın yine aynı şey. Yani bunların e, üçünü o yüzden yan yana yazdık. E, dikdörtgenin, karenin, küpün hacmi, hatta dediğimiz gibi tüm prizmaların hacmi, önce tabanın alanı bulursun. Taban alanı bulduk. Taban alanı bulduk. Burada da tabanın alanı bulacağız, şu alanı. Orada bir dikdörtgen var aşağıda. Ne bu? A çarpı A. Alan ne? A kare değil mi? Bu A kareden kaç tane var? A tane var. A kare çarpı A. Ne oldu? A küp olmuş oldu. Yani e, prizmaların hacimlerini bu şekilde bulmuş olacağız arkadaşlar. Geçiyorum. Taban alanı çarpı yükseklikti. Orada kırmızı olanı defterinize yazın. Hemen bir örnekle başlayalım. Nereye gitti? Geri gelmişim, pardon. Üçgen prizmayı da açıklayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, üçgen prizma zaten bu şekil tabana göre isimlendirilmiyor muydu? Tabanı ne? Üçgen. Hiç hiç e, önemli değil. Ne demiştik? Bütün prizmalarda hacim nasıl bulunuyordu? Tabanın alanı bulacağız. Bu üçgenin alanı bulacağız. Üçgenin alanı çarpı yükseklik. Bakın burada. Taban alanı çarpı yükseklik. Yani üçgenin alanı, A B C üçgenin alanı çarpı yükseklik. Burada bir e, düzgün altıgen var. Neden e, düzgün altıgen prizma? Neden düz, düzgün altıgen prizma demişiz buna? Çünkü tabanı, bakın tabanı, tabanın burası olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü aynısından yukarıda da var. Şimdi şunu yan çevirirsek, şunu böyle yatırırsak bu tarafa, bu sefer tabanı olmuş olmuyor. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, altıgen olduğu için, hatta düzgün altıgen olduğu için biz buna tabana göre isimlendiriyorduk ya. Düzgün altıgen e, prizma diyeceğiz. Peki bunun hacmini nasıl bulacağız? E, bunun tabanı burası değil mi? Şu altıgenin alanını bulun. Yükseklik yükseklik şu D, e, şuradan şurası işte şöyle dik gelsin. Yükseklik de orası H olsun. H diyelim. Taban alanı çarpı yükseklik. Peki altıgenin alanını nasıl bulacağız? Taban alanı çarpı yükseklik. Altıgenin alanı arkadaşlar altı tane A kare çarpı kök üç bölü dört. Ya bu formül, bunu ezberlemenize gerek yok. Şu altıgeni şöyle parçalayıp iki tane üçgen bir tane dörtgen yapıp alanı yine bulabilirsiniz. Hiç ezbere kaçmaya gerek yok arkadaşlar. Yani mantık aynı. Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanın alanı çarpı yükseklik. Taban alanı dediğimiz şey iki boyutlu şekiller. Üçgen, kare, işte dikdörtgen, artık neyse. Biraz sonra silindir falan da çıkar. E, silindirden falan da bahsedeceğiz. Silindirde şöyle bir şey değil mi mesela?
Bunun alanı, tabanını burası. Bunun alanı bulacağız. Çarpı yükseklik. Bunun alanı bulurken de işte şekil neyse ona göre yapacağız. Üçgense üçgen alanı nasıl bulunuyorsa, altıgense altıgenin alanı nasıl bulunuyorsa, kare ise karenin alanı nasıl bulunuyorsa, burada bir daire var, dairenin alanı nasıl bulunuyorsa. Taban alanı buluyoruz. Yükseklik ne? H. H ile çarpıyoruz. Hacim bu kadar arkadaşlar. Hiç zor değil. Ve e, bizim inşaat bölümü arkadaşların e, bu konuyu biraz bilmesi gerekiyor. Çünkü şekiller, üç boyutlu şekiller çizdikleri zaman e, bunlar işlerine yarıyor, lazım oluyor. Devam ediyorum ben. <clears throat> Hacmi yirmi yedi santimetre küp olan bir küpün. Arkadaşlar küp çizeyim buraya. Küpü çizdim. Küpe pek benzemedi ama küp yani bu. Ne diyor? Hacmi yirmi yedi santimetre küp. Küpün hacmi nasıl bulunuyordu? Zaten e, küp olduğu için şu bütün ayrıtları A olmayacak mı bunun? Hacim üçünün çarpımıydı. Yani A küptü. A küp kaçmış? yirmi yediymiş. O zaman A kaç? üçtür arkadaşlar. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Yani bunun bir kenarı bir ayrıtı üçmüş. Başka ne diyor? Hacmi sekiz santimetre, sekiz santimetre küp olan başka bir küp diyor. Başka küpü de çizelim. O biraz daha küçükmüş. Küçük çizelim onu. Tamam, bunu da çizmiş olalım. Bunun da B, B, B diyeyim. Hacim neydi? B çarpı B çarpı B'den B küp. B küp kaçmış? Bununki de sekizmiş. Neyin küpü sekiz yapar arkadaşlar? ikinin küpü. B eşittir iki. Bunu da bulmuş oldum. A'mız da kaçtı? A'mız da yani büyük küpün bir kenarı da üçtü. Ne diyor? Yüzey alanından, hani şu büyük olanın, bakın tekrar okuyalım soruyu. Hacmi yirmi yedi santimetre küp olan büyük küpün yüzey alanı. Şimdi bunun yüzey alanını bulalım. Yüzey alanı neydi? Bu küp olacağı için şundan altı tane var. Şu yüzeyden. Bu yüzeyin alanı ne? A çarpı A değil mi? Yani A çarpı A dediğimiz A'mız da üçtü. üçün karesi dokuz. Kaç tane var? altı tane var. Şöyle yazayım yüzey alanı. Zaten e, tanımda da vermiştim size. altı çarpı A kareydi. A'mız üç. üç kere üç dokuz. dokuz kere altı elli dört. elli dört santimetre kare bizim şu büyük mavi küpün alanıymış. Yüzey alanıymış. Bunun alanına bakalım. Aynı şekilde yüzey alanı Bu da küp olacağı için altı çarpı B, B kareden. Bakın neden altı çarpı B kare? Şunun bir tanesi. Şurayı karalayayım şöyle. Şuranın alanı ne? B çarpı B değil mi? Kısa kenar da B, uzun kenar da B. B çarpı B'den B kare. Bu B kareden kaç tane var? Toplam altı yüzü vardı ve hepsi birbirine eşitti. altı tane B kare. Oradan geliyor yani. Bu da <clears throat> B kaçtı? iki idi. iki kere iki dört. dört kere altı yirmi dört. yirmi dört santimetre küp de buymuş. İkisi arasındaki fark kaçtır diye soruyor. Yani büyüğü küçüğünden kaç fazladır diye soruyor. elli dörtten yirmi dörde çıkartırsak arkadaşlar otuz santimetre küp. Mesela içine su koyarsanız bu otuz santimetre küp daha fazla su alır diğerinden diyebiliriz. Bakın hacmi bulmuş oldum. Küpün hacmini hatta iki tane örnek yaparak hacimleri bulmuş oldum arkadaşlar. Devam ediyorum. Not alabilirsiniz. Tabanı dik üçgen olan şekildeki üçgen prizma. Bakın burada dik üçgen var. E, tabanı dik üçgen olduğu için üçgen prizma diye adlandırılıyor. E, bunun hacmini nasıl bulacağız? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani şu üçgen alanı. Bunun alanını biliyor muyuz? Zaten bununla şu aynı. Bu da taban değil mi? Tabanı dik üçgen olan şekildeki üçgen dik prizmanın hacmi. Bize hacmini vermiş. X'i soruyor bu sefer de. Nasıl bulacağım? Taban alanı. Şöyle yapayım. Hacim. Taban alanı çarpı yükseklik. Hacmi kaçmış? yetmiş iki. Şimdi taban alanını bulalım. Taban alanı şuradan bulayım. Üçgenin alanını nasıl bulacağız? altı çarpı x bölü iki değil mi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. altı çarpı x bölü iki. Bu bizim şu taban alanımız. Yüksekliğimize de yüksekliğimiz zaten belli orada. sekizmiş. <clears throat> Çünkü aşağı dik geliyor ya burası doksan derece olacağı için yükseklik o. Bunu da yapmış oldum. Ee, şununla şu sadeleşsin. Şurada dört kalsın. yetmiş iki eşittir. dört kere altı yirmi dört x. İki tarafta yetmiş, e, yirmi dörde bölersek x eşittir üç çıkıyor arkadaşlar. Yani bizim bu şeklin, e, şu kısa kenarı da üç olarak bulmuş olduk. İsterseniz bakalım. Şurası kaçmış?
üç. Şurası kaçmış? altı. Yani diğer kenarı bulmaya gerek yok. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Alanı kaç? üç çarpı on sekiz. Şu üç çarpı altı on sekiz. ikiye böl dokuz. Bakın bunun alanı, üçgenin alanı dokuzmuş. Ne demiştik? Taban alanı bul, yükseklikle çarp. dokuz çarpı sekiz, yükseklikle sekiz. dokuz çarpı sekiz eşittir. Hop yetmiş iki yapıyor. Hacmi veriyor. Yani doğru bulmuş olduk. Sağlamasını yapmış olduk. Devam ediyorum arkadaşlar. Not alabilirsiniz durdurup. <clears throat> Farklı ayrıtları üç santim, altı santim ve on iki santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir kapalı kapta yetmiş iki santimetre küp su vardır. Hacmini vermiş yani. Bu prizma üç farklı yüzeye yatırıldığında, üç farklı yüzey, zaten dikdörtgenler prizması var elimizde. Ee, bunun şöyle düşünelim. Dikdörtgenler prizması. Bir bu şekilde yatırdık. Bir şöyle dik yatırdık. Bir de şöyle yatırdık. Şu dar kenar üzerine yatırdık. üç farklı şekilde yatırabiliriz bunu yani. üç farklı bir şekilde yatırdığımız zaman, üç farklı şekilde üzerine yatırıldığında içindeki suyun yüksekliği, çünkü e, şöyle içinde bunun bir su var. Eğer şöyle dik, yani küçük kenarın üzerine yatırırsan su biraz daha yukarı çıkmayacak mı? Geniş kenarın üzerine yatırırsan suyun yüksekliği biraz daha az olacak. Şöyle yatırırsan biraz daha fazla olacak yükseklik. Çünkü tabandaki alana göre yükselecek o su. Küçükse daha yukarı çıkacak. Suyun yüksekliğinin aldığı değerlerin toplamı kaçtır? üç farklı durum olacak. Suyun yüksekliğini bulacağız. Bunu istiyor. Arkadaşlar ben bunu şöyle göstereceğim. <clears throat> Şöyle yapalım. Kap hangi yüzeye yatırılır, yatırılırsa yatırsın bir kere hacim, hacim hiç değişmeyecek. Hacim hep aynı kalacak. Ee, birinci durumda arkadaşlar, birinci durumumuz burası. Birinci durumda bakın yatırmışız. Yani e, şu kısa kenar üzerine yatırmışız. Ha, e, bunun şeyi neydi? Ayrıtları üç, altı ve on iki idi. Bakın üç, altı, diğeri de on iki. Şurası üç, şurası altı. Bakın şu suyun yüksekliğini soruyor, soruyor bize. Ben yüksekliği de x diyeyim. üçünün çarpımı hacim kaçtı? yetmiş iki idi. Biz ne yaparsak yapalım hacim hep yetmiş iki olacak. Yani üç çarpı altı çarpı, yani taban çarpı yükseklik. üç çarpı altı yükseklik de x. Yani on sekiz çarpı x'ten x eşittir dört olarak buluyoruz birinci durumda. İkinci duruma bakalım. İkinci durumda arkadaşlar e, bu sefer şu uzun kenarın üzerine yatırmışız. Şurası da altıydı. Su ne kadar yükselmiş ona bakıyoruz. Şuranın alanı, şey hacmi. Şuraya yazayım yetmiş iki diye. Şuranın hacmi yetmiş iki santimetre küp olmayacak mı? Yani on iki çarpı üç çarpı y. on iki çarpı üç çarpı y eşittir yetmiş iki. Y'yi de oradan iki santimetre küp olarak buldum. Daha sonra Üçüncü durum, diğer e, şeyin üzerine yatırdık. Diğer yüzeyin üzerine yatırdık. altı, on iki, şu yükseklikte kaç oldu? üçtü galiba. Şimdi su ne? Bakın daha geniş bir alana yayıldı su. Yani fazla yükselmeyecek. Bunun alanını nasıl bulacağız? E, hacmini. Şurası kaçtı? İçerisinin hacmi yetmiş iki idi. Hacim nasıl bulunuyordu? Taban, bakın taban alanı çarpı yükseklik. Yüksekliğe de Z demişiz. Taban alanı kaç? altı çarpı on iki. Yükseklik kaç? Z eşittir yetmiş iki. Hacmi verecek. Z eşittir. Zaten altı çarpı on iki yetmiş iki yapıyor. Z eşittir bir santim. Yani e, birinci durumda su dört santim yükseliyor. Yatırdık. iki santim yükseliyor. Öbür tarafa yatırdık. bir santim yükseliyor. Bize ne diyordu soruda arkadaşlar? Bunların toplamlarını soruyordu galiba. dört, beş, altı, yedi. Burada yazıyormuş. Hepsinin toplamı yedi santim olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Ne yaptık? Hacim çözdük. Ee, üçgen piramit, prizmanın hacmini ve dikdörtgen, kare, küp onun hacminden örnekler çözdük. Arkadaşlar bir sonraki derste görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın.